Biz sadece Suriye'de değil, Suudi Arabistan'da da, Libya'da da demokrasinin olmasını, çoğulculuğun olmasını savunan bir partiyiz. Kendilerine şu soruyu sordum. Arkadaş, parti aynı parti, yönetim aynı yönetim. Bir ay önce kan kaydı, bir ay sonra nasıl savaş haline geldi? Kim istedi bunu senden? Hangi egemen güçler düğmeye bastı da sen onların taşeronluğunu Türkiye'de yapıyorsun? Bunu anlat dedim. Ben senin maskeni indirmek zorundayım. İndireceğim ve o maskeyi bütün millet görecek.
Suriyeli geliyorsa, burada da geçimini sağlıyorsa çalışacaktır tabii. Kabahat çalışan Suriyeli de değil. Kabahat sınırı kontrol edemeyen devlettedir, hükümettedir. O nedenle eğer siz bütün sınırları yol geçen hanına döndürmüşseniz, kimin ne zaman geldiği, Gaziantep'te hangi evi tuttuğu, kaç kişi olduğunu bilmezse bir hükümet, orada çok soru işareti vardır. Vatandaş huzursuz. Şimdi cicim aylarını yaşıyorlar. Yarın kış gelecek. O kamplarda yaşayanlar ne olacak?
Mülteci kampının dışında ne olduğu belirsiz insanların elini kolunu sallayarak kente gelmeleri, ev tutmaları, iş yeri açmaları, dışarıya gitmeleri bizim kabul edeceğimiz bir şey değildir. Almışsınız insanları, getiriyorsunuz, iş yeri açıyor. Neye göre iş yeri açıyor? Bizim insanlarımızla kavga ediyor. Bizim sınır diye bir şeyimiz kalmamış. Suriye ile sınırımız yok arkadaşlar. Tam yol geçen adam. İsteyen gider, isteyen gelir. İsteyen bombayı götürür, isteyen silahla gelir. Kapıda şu yazar: hudut namustur diye yazar. Sınır namussa o sınırı kim kaldırdı? Recep Bey. Kim size sınırı yol geçen hanına döndürün diye talimat verdi? Ben söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan. Bir devletin sınırları o devletin namusudur. Korur o sınırları. Suriye'de sınır var mı? 900 kilometre. Yol geçen hanı. Kimin girip kimin çıktığı belli değil.
Vatana ihanet etmek 1,5 milyon Suriyeli'yi Türkiye'ye sokmak demektir.
Orta Doğu'ya barışı getireceğiz. Suriyeli kardeşlerimizi de geri göndereceğiz. Kusura bakma diyeceğiz. Git kendi ülkene.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'de konuştu. Suriyeli mültecilerin geri gönderilmesini istedi.
Vay efendim işte sen nasıl bunu söylersin? Suriyelileri nasıl geri gönderirsin diye. Daha Suriyelilerin bize maliyetinin farkında değiliz arkadaşlar. Şu anda farkında olduğumuz sadece mali yükleri. Yarın bu insanlar göreceksiniz, yeraltı dünyasının önemli aktörleri çıkacak bunların içinden. Nasıl geçinecekler bunlar?
Bütün düzenimiz bozulacak. Efendim diyorlar size 3 milyar avro verelim. Suriyelileri siz burada tutun. Afganları burada tutun. Pakistanları burada tutun. Sonra isterseniz size 3 milyar avro daha göndeririz. Biz de diyoruz ki gerekirse 6 milyar avroyu biz size ödeyelim. Onların tamamı sizde kalsın.
Suriyeliler var. 4 milyon Suriyeli. Vatandaşlık vereceğiz diyorlar. Razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Ben de razı değilim. Suriyeli bizim ülkemizde birinci sınıf vatandaş, bizim vatandaşımız ikinci sınıf vatandaş. Suriyeli gider hastaneye para vermez, benim vatandaşım para öder. Suriyeli esnaf vergi vermez, benim esnafım vergi verir. Ya bunun neresi adalet? Evet oyu verin, onlara vatandaşlık vereceğiz diyorlar. Bizim gencecik pırlanta gibi çocuklarımızı el baba göndereceğiz. Suriye'nin gençleri Türkiye'de volta atacaklar. Ya vicdan var mı? Vicdan var mı Allah aşkına? Vicdan var mı burada?
Ben Suriye'ye barışı getireceğim ve bütün Suriyelileri kendi ülkelerine göndereceğim. Bu ülkenin insanı 3. sınıf vatandaş, Suriyeli 1. sınıf vatandaş. Örnek mi? Hastalandınız, hastaneye gittiniz. Para ödersiniz. Suriyeli gidince para ödemez.
Ben bunu söylediğim zaman kızıyorlar. Vay efendim Suriyelileri nasıl gönderirsin? Bal gibi göndeririz arkadaş.
Suriye'de çatışma dönemi uzun süredir neredeyse bitti. Artık bu kardeşlerimizin kendi ülkelerine dönmeleri lazım.
Evet, Suriyelileri göndereceğiz. Ama Suriye'yi onaracağız. Suriye'de yolu, köprüyü, hastaneyi, parkı, her şeyi yapacağız. Parayı Beşar Esad'dan ve Avrupa Birliği'nden alacağız. Malzemeler Türkiye'den gidecek.
Söyledim. Defalarca söyledim. Ya bu Suriyeliler, emin olun, vallahi de billahi de milletin başına bela olacaklar kardeşim. Söyledim ya. 50 sefer söyledim ya. Buradan bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Suriyelileri Suriye'ye kardeşçe göndermek olacaktır. Irkçılık yapmıyorum.
En geç 2 yıl içinde, en geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi davulla zurnayla memleketlerine göndereceğiz.
Milletimin huzurunda söz veriyorum. Durmayacağım. İçimde bu halk için biriktirdiğim büyük bir kavga var. Ülkeyi kaçak sığınmacılarla dolduranlarla kavga edeceğiz. Beş paraya vatandaşlığı satanlarla kavga edeceğiz. Yani özetle vatanı satanlarla kavga edeceğiz.